Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa'ya gaz sevkiyatı Şubat iki bin on altıda başlıyor. Amerikan gaz satıcıları iki bin on altı yılının Şubat ayından itibaren Avrupa piyasasında Rusya ile rekabete başlayacak. Reuters haber ajansı Şubat ayında Amerika Birleşik Devletleri'nden Litvanya'ya sıvılaştırılmış gaz sevkiyatının başlayacağını açıkladı. Doğal gazla Rusya'nın başlıca pazarı olan Avrupa'ya gözünü diken Amerika ilk somut adımı atıyor. Avrupa'da Rusya'ya alternatif olarak Amerika'dan ilk doğal gaz sevkiyatını Litvanya yapmaya hazırlanıyor. Amerikan gazının Litvanya'nın Baltık Denizi kıyısındaki Klaipeda şehrinde bulunan Nezavisimos terminaline sevk edileceği belirtiliyor. Litvanyalı Litgaz ve Amerikalı Cheniere Energy şirketleri geçen yıl Şubat ayında anlaşmaya varmıştı. Litvanya, Letonya, Estonya ve Polonya, Polonya'dan Litvanya'nın güneydoğusuna uzanacak beş yüz otuz dört kilometrelik yılda iki nokta dört milyar metreküp kapasiteli doğal gaz boru hattının inşası için el sıkışmıştı. Uzmanlar Rusya'nın Avrupa pazarını kaptırmamak için karşı hamlelerde bulunacağını öngörüyor.